Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealimu es-sünnetin nebeviyye değerli bir hadis eseridir. Her müminin kütüphanesinde olması gereken bir eserdir. Babu Errahmanirrahim. Rahmet noktasını diyor. Ve rahmeti vesiat kulle şey. Rahmetim her şeyi kuşatmış. Şeytan dedi beni de kuşattı mı? Ve edkhilna fi rahmetike ve ente erhamur rahimin. Allah'ım bizi rahmetine koy. Rahman Rahim sensin, Erhamur Rahimin sensin. Ama herkes rahmet diyor, onu da bitireceğim. Hocam Allah'ın rahmeti çoktur. İslam'dan bahseden biraz darlaştırıyorsun sayın hocam. Nasıl cevap vereceğiz? Kur'an diyor inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Bu ayeti unutmayın. Benim rahmetim dedi akidesi doğru olanlar, doğru yürüyenler, fıtratı bozmayanlara yakın. Geri kalanlara yakın değildir. Demek ayetler birbirini tahsis eder, öyle değil. Evet. Onun için her rahmet deyip de öyle rahmet olmaz. Bazen rahmet üzerine nokta konur, zahmet olur. An Ebi Hureyre kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul cealallah rahme fi mi'eti cüzün. 100 parça. 100 demek çok manasındır. Yani illa 100 demek değil ha. Hadisi doğru anla. Feemseke indehu 99 cüz'en 99 yanına bıraktı çoğu. Ve enzele fil ardi cüz'en vahiden birisi bize gönderdi. Sen inek nasıl yavrunu tuttuğunu görüyorsun. Bir kedinin yavrusuna karış da seni göreyim. Bir tavuğun civcivine karış da seni göreyim. Femin zâlikel cüz'i yeterahamul halk birbirine rahmet eder. Hatta terfa'al feres hafiran velediye haşyeten tusibehu. At dahi ayağını kaldırır. Tayı süt içsin rahat rahat kimse karışmasın. At dahi yapar. At, it, ot. Birbirine rahmetler var. Geçen Molla Ramazan Hoca'yı Diyarbakırlı dinini ifade etti güzel bir dille, onu dahi Allah'tan utanmadan bıçakladılar. Rahmet nerede? Yok. İnsanlar canavarlaşırsa öyle olur. Kör taklit yapar. فَلَوْ يَعْلَمُ الْكَافِرُ بِكُلِّ الَّذِي عِنْدَ اللّٰهِ مِنَ الرَّحْمَةِ لَمْ يَيْأَسْ مِنَ الْجَنَّةِ. Allah'ın rahmetiyle boldur ki kafir dahi bilse ne kadar Allah'ın rahmeti boldur, cennetten ümidini kesmez. Beni de affedebilir.
وَلَوْ يَعْلَمَ الْمُؤْمِنُ بِكُلِّ الَّذِي عِنْدَ اللّٰهِ مِنَ الْعَذَابِ لَمْ يَأْمِنْ مِنَ النَّارِ. Allah'ın azabı o kadar ki çoktur, zordur. Mümin ne kadar Allah'ın azabı şedid olduğunu bildiğini iyi bilse cehennemden emin kalmaz. Acaba beni de götürür mü? Hazreti Ömer bu inceliği yine Farukluk yapmış söylemiş. Ömer'in lakabı neydi? Faruk. Vallahi dedi herkes cehenneme geçse ben tek kalsam hele de ümitliyim cennete gidebilirim. Ama herkes cehenneme geçse bir ben korkuyorum acaba beni de cehenneme götürürler mi? Herkes cennete geçse. Yani Müslüman emniyet ile havf arasında yaşayan bir ağaçtır. Ama küfrün ve şirkin, demokrasinin hakim olduğu belgelerde Fahri Razi diyor ki mümin havfe daha çok yakın olması lazım. Bu bir inceliktir. Allah'ım beni bunlarla haşre götürme. Allah'ım babam da olsa bu fikirde değilim. Sana sığınırım. Kulluğa toz getirmemesi için. An Ebi Hureyre kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lemma kadallahul halka ketebe fi kitabih. Allah insanları yarattı. Kalemle hepsi böyle yazdı. Kalemle var ya böyle hepsi yarattıktan kun feyekun. Ketebe fi kitabihi. Levh-i mahfuz daha. Levh-i mahfuz var. Fehuve indehu fevkal arştır. İnne rahmeti galebet gadabi. Benim rahmetim gadabımı yenecek. Yani gadab ile rahmet geldiğinde rahmet onu cennete götürebilir. Gayret edin, cennetinizi kazanın. An Ebi Hureyre kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle kâme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi salatin ve kumna ma. Allah Resulü namaza kalktı, biz de kalktık. Kâle a'rabiyyun. A'rabi ayrı, bedevi ayrı ha. A'rabi Arapların bedevisi. Bedevi ise her kavim girer. Türklerin bedevisi, Kürtlerin bedevisi, Farslar buna bedevi derler. Bedevi ile Arabi arasında fark. Arabi bedevi fi salat Allahümme irhamni ve Muhammeden dedi. Yeni Müslüman olmuş ya. Ya Rab Muhammed'i rahmet eyle beni de. Ve la terham ma'ana ahaden, başka kimse rahmet etme dedi. Bedevi ya. Felema selleme Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle lil arabi lekad hacarte vasi'an. Sen geniş bir şeyi darlaştırdın ya bedevi. O rahmetullah çok genişti. Niye bana ve sana tek? Nice mazlumlar var ya dedi.
Şimdi biz daha çok Bedevi darlaştırdı. Rahmetin gözünü çıkmak üzere. Birisi de geliyor, hiç İslam'a hizmet etmiyor. Şirki destekliyor. Tağuta toz kondurmuyor. Sonra diyor Allah'ın rahmeti çoktur, cennet bizi bekliyor. Böyle diyenler de var. Bu vası'ın evsa'ini düşünür ha. Bu da ayrı bir iftira ile değil. Bedevinin tam tersi. An Enes kâle merre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi neferi min ashabihi. Allah Resulü arkadaşlarıyla geçerken ve sabiyyun fi tarik, bir yavru yol üzerindeydi. Lemma ra'et ummuhul kavme haşyet ala veledi en yuta. Anası koştu, yavru aldı dedi, şimdi atlar geçer Müslümanlar dedi, al el ayağında kalmasın bu küçük yavru. En yuta demek ezilmesin. Fe akbelet tes'a, ana koşuyor. Tekul ibni ibni ibni. Yavrucuğum mesela, oğlum. Ve sa'at fe ahazethu. Fe kâlel kavmu ya Resulallah ma kanet hazi li tulqiye ibna finnar. Bu dedi, bu kadın bu kadar çocuğunu sevmeyle hiç ateşe atar mı? Atmaz. Kâle fehaffadahumun nebi. Fekâle velallahu la yulqi habibehu finnar. Allah sevdiği kulu kesin aynen bu kadından daha fazla sahip çıkar, cehenneme atmaz. Ama sen Habibullah ol. An Ebi Hureyre bir daha. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem az kaldı. Lillahi mi'etu rahmetin, 100 tane rahmet var. La innehu kaseme rahmeten vahide beyne ehlil ardi ve si'atum ila acali. Bir rahmeti tek şimdi birle bize vermiş. Ha. 99 bekler. O gadap Arasat meydanında dağıtılır. Tüm insanlara dağıtmış ve zakharen tis'a ve tis rahme li evliyaihi, 99 dostlarına bırakmış. Evliya ne? Evliya sofilere bıraksanız onların şeyhi tek olur, öyle değil. Hadiste evliya ne? Her mümine evliya diyor. Zahare bıraktı, zahire olarak li evliyaihi, hakiki Müslümanlara. Yani Kur'an ve sünnete göre evliya denilen kavramı hakiki mümine evliya diyorlar. Hem Kur'an'a göre Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve lahum yahzanun ellezina amenu ve kanu yettekun. Bak bu ayetten evliya muttaki olan Müslümandır. Sofiler bunu da tahrif ettiler. Evliya sırf açan, kaçan, uçana derler. Sofi Kur'an'ımıza girmiş, sünnetimize enteresan şeyler çıkartıyor. Vallahu Celle Celle kabitun tilke rahmetelleti kasam beynel ardı ila 99 yükemmilu mi'ete rahme li evliyâ yevmel kıyame. Dikkat edin, bu hadis sahihtir. Allah tüm müminlere evliya dedi.
Kur'an da öyle dedi. Ulan yeni bir din çıkartma peşinde olan cahil ve eceller. Son hadisi dikkat edin. An Ebi Talha el-Ensari kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kâle la ilahe illallah dakhalel cenne ve vecebet lehu'l cenne. Kim la ilahe dese onun gibi yaşarsa, niçin hocam onun gibi yaşarsa dedim? Çünkü men kâle dakhalel cenne 14 tane rivayeti var. Bunu iyi bil. Bazı yerlerde muhlisen min kalbi. Bazı rivayetlerde şirki reddederse. Demek onunla yaşamasa la la dese de spor olur. Adam açdır. Akşama kadar ekmek diyor. Tok olur mu? Susuzdur. Su içmiyor. Su böyle diyor. Adam tevhidi yaşamıyor. İkide bir la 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 la. Bu onu cennete götürmez. Sofiler seni kandırır. Cahil çevreler seni kandırır. Bu kelime İslam'ın, Kur'an'ın özüdür yavrum. Men kâle subhanallah ve bihamdihi mi'e dememiz lazım. Subhanallah ve bihamdihi subhanallah'l azim. İmam Buhari bu zikirle kitabını bitiriyor. Bak siz de ehli zikir olun ha, ben de. Subhanallah ve bihamdihi subhanallah'l azim. Subhanallah'ın manası ne? Kerelerle size söyledim. Demokratların, laiklerin, gayri müslimlerin Allah'ı tasavvur ettiği gibi düşünmüyorum Allah'ı. Ben Allah'ı Kur'an gibi düşünürüm. Ve bihamdi demek ben ona kulluk ederim. Yemin ettim ona kulluk ederim. Taviz vermem. 100 kere söyle ha. Zikir bu. Senin okuman da zikirdir. Direnme de zikirdir. Keteballahu lehu elfe hasene arba ve aşine hasene. Kâle ya Resulallah izen la yehliku minna ahad. Kimse cehenneme gitmez, helak olmaz. Kâle bela inne ahadekum le yecibil hasenat le vudi ala cebelin esqaletu. Adam dedi ya ahirete gelir. Öyle güzellikleri var. Dağ üzerine koysan yani dağdan daha ağır güzellikleri var. Sümme teci'un ni'amu fetezev bitilk. Nimetler gelir, bu nimetleri, bunları hepsi götürür. Sümme yetetavelu Er-Rabbu ba'de zâlike bi rahmeti, rahmetiyle onu affeder. Demek bazı hataları işler, güzellikler gider. Mesela adam güzelliklerle, dağ kadar güzelliklerle gelmiş haşr-ı neşre kıyamete. Ona küfür etmiş, buna saldırmış, bunun kalbini kırmış, bir şeyler yapmış. Gider ha bak gider. Allah rahmetiyle feyz etmezse, bereket vermezse cennete gitmez. Evet değerli kardeşim, bugün de rahmet noktasını okuduk. Allah bizi rahmet ehlinden eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.